Rutherford pozitif yüklü alfa ışınlarını ince altın levha üzerine gönderdiğinde aşağıdaki gibi bir görüntü elde etmiştir. Evet, bunun deneyi hepimiz biliyoruz. Gönderilen ışınların %98'i altın levhanın arkasında birikmiş, çok azı sapmış, çok nadiren de geri yansıyanlar olmuş. Buna göre Rutherford'un yaptığı deneyde yukarıdaki sonuçlara hangilerine ulaşmıştır? Atomda büyük boşluklar vardır. Evet, gönderilen alfa ışınların %98'inin tam altın levhanın arkasında olmasının, sapmadan arkada birikmesinin, şurada birikmesinin sebebinin atomun devasa boşluklardan meydana geldiği, yani merkez ile yörünge arasında devasa boşlukların olduğundan bahseder. Atomdaki artı yükler çok küçük bir merkeze toplanmıştır. Çok yoğun olan bu merkeze çarpan alfa taneciklerin geri yansıması da bunun varlığını ispat eder. Bu da doğrudur. Artı yük alfa ışınları elektronlar çarpınca geri yansır. Hayır, artı yüklü alfalar elektronlara yakın geçtiklerinde ya da çekirdeğe yakın geçtiklerinde sapmaya uğrarlar. O zaman bu hatalı bir bilgidir. 1 ve 2 nedir? Rutherford modelinde var olan bilgilerdendir. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Dimitri Mendeleyev hazırladığı periyodik cetvelde elementleri sıralarken hangi özelliği dikkate almıştır? Dimitri Mendeleyev yaptığı periyodik cetvel çalışmasında o gün için bilinen 63 elementi atom kütle numaralarına göre sıralamıştır. Elektron sayıları değildir, proton değildir, nötron değildir, elektron bulunan katman sayısı değildir, atom kütlelerine göre sıralamış. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Mendeleyev periyodik cetvelini oluştururken özelliklerden hangilerini dikkate almamıştır? Atom kütlesine göre dizdiği için almıştır. Atomların kimyasal özellikleri, benzer kimyasal özellikleri aynı grupta toplamaya çalışmıştır. Atomların proton sayıları alakalı çalışmayı Henry Moseley yapmıştır. Bu hatalı bilgidir. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. Dalton'un atomlar bölünemez, parçalanamaz ve yok edilemezler öngörüsü aşağıdaki reaksiyonların hangisinin gerçekleşmesiyle çürütülmüştür? Kimyasal ve fiziksel yöntemlerle bunu gerçekleştirmek mümkün olmaz. Dolayısıyla biz şıklarda nükleer tepkime dediğimiz, yani çekirdek, yani proton ve nötron sayılarının değişimine neden olan tepkime aramamız lazım. Birinci tepkime bir kimyasal tepkime olamaz. İkincisinden bir elektron kopartıyoruz. Elektron kopartma kimyasal bir olaydır. D şıkkına bakıyoruz. Yine burada bir kimyasal değişim var. E şıkkına bakıyoruz. Elektron yakalama var. Yine bir kimyasal. Ancak C şıkkına baktığımız zaman fosfor elementi nötron ile bombardıman yapılarak yeni bir elemente ve yeni bir çekirdeğe dönüşür. Dolayısıyla atom çekirdeği farklı taneciklere, daha küçük taneciklere parçalanabilir. Bu reaksiyon ne yapıyor? Dalton atom modelini çürütüyor. Doğru cevabımız C seçeneği olur.
Elementler A, B, C, D, E, F kimyasal dersinde öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazdığı yukarıdaki elementleri modern periyodik sistem mantığına göre iki satır ve iki sütundan oluşan hayali bir periyodik cetvel sıralamalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin yazmaları gereken doğru cetvel aşağıdaki hangisi olur diyor. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Bir defa artan atom numaralarına göre dizmemiz lazım ve benzer grupta olanları da ne yapmamız lazım? Aynı gruba yazmamız gerekiyor. O zaman D'ye bakalım. 2, 1. E'ye bakalım. 2, 2. F'ye bakalım. 2, 3. Sonra sırayla A'ya bakalım. 11, 2, 8, 1. B'ye bakalım. O zaman ne olacak? C'ye bakalım. Sırada 12 var. 12. 2, 8, 2 ve en son B'ye bakalım. 13, 2, 8, 3 şeklinde sıralarız. O zaman bizim hazırlayacağımız periyodik cetvel ne olacak? 2 sıra diyor. Dolayısıyla bakıyoruz şöyle. Evet. Bir A grubunda bulunduğu için en üstte ve solda D olacak. Sonra E olacak. Sonra F olacak. Benzer özellikte olanlar aynı grupta olacağı için hemen D'nin altında A olması gerekir. Sonra C olması gerekir. Sonra da B olması gerekir. O zaman DE, A, C, B dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olur. Bilim insanlarının ortaya koyduğu elementleri sistematize çalışmaların yapılma nedeni aşağıdaki arasında yukarıdakilerden hangisi yer alır diyor. Elementlerin özelliklerini tahmin etme, evet. Kimyasal tepkimelerini yorumlama, evet. Bulunan veya bulunabilecek elementlerle ilgili bir düzen oluşturma, evet. Dolayısıyla üçü de nedir? Bilim insanların periyodik cetveli hazırlamasındaki gayretlerden sonucudur yani. O zaman doğru cevabımız E seçeneği.